Şimdi ilk konuğumu alacağım. Sokak lezzetleri, Adana lezzetleri bizleri bekliyor. Siz de onları bekliyorsunuz biliyorum ama şimdi yine bir Adanalı e, ünlü bir sima gelecek. Ünlü bir kardeşim gelecek. Az önce söyledim. Şu anda Türk televizyonlarının en çok izlenen e, yarışma programlarından Lingo Türkiye'nin sunucusu benim güzel kardeşim Adanalı Kemal Uçar geliyor. Seni ne zamandır konuk etmek istiyorduk ama nasıl konuk edelim diye bilemedik. Dedik ki sıfır bir sıfır bir Kemal bizi kırmaz gelir.
Tam gününe geldim. Teşekkür ediyoruz.
Adana'yı kırmaz gelir dedik, geldi.
Abi hiç bir kere seni zaten kırmamız mümkün değil.
Allah razı olsun.
Ayrıca böyle bir Adana günü yapılıp da olmazsam zaten çok mutlu, mutsuz hissederdim. Ayrıca şimdi şu orkestrayı devamlı alışığım. Bugün yüzümüz gözümüz açılmış Allah'a şükür.
Bir Adana bir...
Abi,
<laughs> Bak ya bak ya.
abi çok şükür bugün. <laughs>
Bugün bir Adana türküsü.
Ya yok ben o işe bakarız, bakarız, bakarız.
Ramazan
Bakarız. Ramazan söyler.
bir düet yaparsınız Kemal'le.
Yok, o- ben oynarım.
O, ayda Ramazan güzel.
Sen oyna. Tamam.
Bugün abi ben de e, tabii ki bir Adanalı olduğum için bugün mavi lacivertimi giyindim. Ben Adana Demirspor taraftarıyım. Bir de Adana Spor'umuz vardır. O da değerlidir ama ben Adana Demirsporluyum. Ayrıca elimde boş gelmedim. Bunun senin de haberin yok, şu anda görüyorsun.
Bak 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 bak.
Bir de bir Demirspor atkısıyla birlikte
Vay. O zaman birazdan Şahin gelecek. Şahin gelince Adana Demirspor'a bir türkü okuyalım.
burada bu tarafında Müslüm babamız var. Demirspor atkımızın.
Aynen öyle.
Bu tarafta efsanemiz Muharrem Gülergin var. Senin de ne kadar iyi bir Fenerbahçeli olduğunu biliyorum.
Benim ikinci takımım biliyorsun Adana Demirspor.
Bilmez miyim? Tabii ki.
Buradan Murat Sancak Başkanıma da selamlarımızı, sevgilerimizi gönderelim o zaman. Peki. Sen bize biraz Adana'ya... Sen Adana'da kaldın mı?
Tabii. Yani ben üniversiteye gidene kadar hep Adana'daydım. Hayatımın da en güzel günlerini geçirdim. Galiba oyuncu olmamın da beni en çok böyle destekleyen noktalarından biri Adana'da büyümek oldu. Orada çünkü gerçekten keyifli bir gençlik yaşadım. Sonra kendimi Ankara'da, İstanbul'da işte. Artık hep gurbetteyiz yani.
Şu an mesela sabah saatleri Adana'da olsaydın ne yapıyordun?
<laughs> Ya şimdi aile, şimdi az gittiğim için tabii ailemle beraberim ama büyük ihtimalle ilk başta bir ciğerimizi yerdik.
Evet.
Bir sabah ciğeri yerdik. Sonra derdik ki çok yedik. O yüzden öğlene doğru bir kebap yiyelim derdik. Sonra akşama doğru bir kebap daha yerdik büyük ihtimalle.
Eyvah.
Gece bir şırdan olabilirdi.
Şırdan.
Oh, e börek yerdik tabii gece.
Adana döneri ve Adana tostu yapacağız bugün ayrıca.
Şimdi onları ben tabii Adana'da yaşarken tabii vardı ama çok popüler değildi. Artık çok popüler, gittiğimde onu da yiyorum.
Peki nesini özlüyorsun Adana'nın? En çok nesini özlüyorsun? Yemekleri dışında.
Abi Adana'nın havası biraz farklıdır ya.
Değil mi?
Şimdi Adanalılar seyrettiği zaman ne demek istediğimi anlarlar. İşte burada bir sürü Adanalı arkadaşımız var. Yani bizim oranın toprağın bir havası farklıdır. O Çukurova'yı hissedersin yani. E, bizi böyle şey zannederler. Çok kızgın, çok sinirli. Bir o kadar da komiktir Adanalılar. Bir o kadar eğlencelidir.
Aynen öyle.
Vallahi taşın toprağını özlüyorum ya. Çok samimiyim yani.
Kim var Adana'da şu anda?
Kim var? Ha, şu benden mi?
Evet, sizden.
Bir kere annem babam orada.
Bir, bir selamlar Gönder.
En önce. Vallahi onlara yarışmada da bol bol selam yolluyorum zaten. Annemin babamın da ellerinden öpüyorum. Amcamlar var, halamlar var. Biz Adana'da çok kalabalığız. Çok sevdiğim arkadaşlarım var. Buradan hepsine de ayrıca Demirspor tribünlerine de selam olsun benden.
Vay Kemal'im ya. Şimdi önce önce bir iki bin yirmi dört yılında Lingo'da neler yaşanmış şöyle bir e, Kemal Uçar'la Lingo Türkiye'yi şöyle bir hatırlayalım. Ondan sonra buradayız efendim. Bak neler yaşamışsın.
Hatırlayalım. Lingo Türkiye'ye hoş geldiniz.
Tüm hastasıyım yarışmanın.
Sizler de tabii ki ekranlarınızın başına hoş geldiniz.
Yansın ortalık, yansın Karadeniz.
Onur.
Dans.
Dobra.
Pasta.
Erkek.
Ulama. U L A M A.
Özet. Ö Z E T.
Özet olabilir mi? Neden olmasın?
Test. T E S T.
Hadi gelsin.
Laflamak.
Pencereden bak bana, fındık fıstık at bana. Fındık fıstık isteme, nişan yüzüğü tak.
Barış bir kütüye verdi, onu da yanlış verdi.
Elif kendi hakkında bakalım neler söylemiş.
Çok konuşuyorum gerçekten.
Bu kendini durdurmaya çalıştığın halin.
Evet, durdurmuşum. Durdurmam lazım.
Şu telefonla bana mesaj atmış.
Askerdeyken bir tek...
Yarışmaya katılıyoruz diye.
O da mecbur tamam yazmış.
Her geçen gün bu yarışmada artık yeni bir şey şaşırmam diye düşünüyorum. Her şeyden vazgeçtik. Yani yarışmaya da gitmiyorum bir daha.
Ama dilim dönmemiş olabilir.
Düğün masrafları, bunlar için belli bir maddi güç gerekiyor. Bence siz de burada buna bir ön ayak olacaksınız diye düşünüyorum.
Ha, biz olacağız. Evet.
Ona buradan selamlarımı.
Büşra'ya bize selamlar. O nerede şu anda?
Şu an evdedir.
Şehir olarak nerede? <laughs> Annemin de benim vardır bazen. Ben doğurdum işte. işte ben doğurdum. Tam yeri.
Analar neler Doğuruyor. Tarih. Defin. D E F I N.
Defin.
İnsan.
Şeref. Ş E R E F.
İğde.
Kale. Para.
Nane. N A N E.
Deneyelim.
Narenciye.
bin iki yüz lira güzel kasaya eklemiş olduk. dokuz bin yüz liradayız.
Hazır olun uşaklar. Lingo Türkiye başlar. Bir tarafa kaçmayın.
Lingo Türkiye'de final etabındayız ve yeni sezonumuzda programın başında da duyurduğum gibi artık bu kelimenin tek başına değeri tam yüz elli bin liradır.
Lale.
Kolye, K O L Y E.
Kolye gelsin.
Boya, B O Y A.
Hadi boya olsun artık.
Harç.
H A R Ç hemen gelsin.
A V E R, semaver. Çok güzel oldu.
Seramik. S E R A M I K.
Seramik olabilir mi? Neden olmasın?
Ay inanmıyorum.
Evet, çok güzel gitti Lingo Türkiye iki bin yirmi dört yılı boyunca. Gerçekten çok güzel gitti.
Güzel gitti. Vallahi güzel gitti.
Çok sevildi. Ee, iki bin yirmi beş yılı boyunca da inşallah devam edecek.
İnşallah.
Ama senin iki bin yirmi beş yılı olarak dileklerin neler?
Şimdi birincisi biz Adana'da iki bin yirmi altıya girdik. Çünkü biz hep bir sonraki seneye gireriz.
<laughs> Evet.
Bunu Adanalılar çok iyi bilir. Biz birbirimize iki bin yirmi altı hayırlı olsun deriz falan. E, birinci dileğim şudur abi bu yeni yıldan. Gerçekten ağız tadıyla ve huzurla yaşadığımız bir sene istiyorum. E, sıkıntılı zamanlar geçirdik geçtiğimiz senelerde. Bu sene bunların hiçbirini tekrar etmemesini istiyorum.
İnşallah.
E, herkesin sevdikleriyle beraber şahane zaman geçirmesini istiyorum. Bir de Lingo dediğin gibi Türkiye'nin en çok seyredilen kelime yarışması oldu. Geçtiğimiz sene içinde umarım aynı şekilde aynı kuvvetle de devam eder.
Kendin için mesela hani şimdi şu an annen baban izliyor işte, ne bileyim bir hayırlı bir kısmet, bir Adanalı olarak bilmiyorum. <laughs> Kaç yaşta gelmiş? Adana'da Adana'da bu yaşta bekar kalabilir mi abla? Normalde bırakmazlar.
Senelerce Alişan abiyi sıkıştırdılar. Şimdi sen bunu bana yapıyorsun. Bu doğru oldu mu şimdi?
Bu çok doğru bir şey. Eğer beni sıkıştırmasalardı, bana pres yapmasalardı belki de hala bekar olarak hayatıma devam edecektim. Ama bak, bak iki bin on sekiz, iki bin yirmi beş, yedi sene olacak ya.
Bakalım hayırlısı hayırlısı. Onlar hep kısmet. Kısmet kısmet. Hep bu işler kısmet abi.
İnşallah hayırlısı.
Hayırlısı.
Hayırlısı. Bir dahaki sıfır bir sıfır bir Adana gününde inşallah eşiyle birlikte e, davet ederiz Kemal'imi.
Bakalım.
Şimdi yine bir Adanalı kardeşim gelecek.
İnşallah.
Gerçekten onu e, bir yarışma programıyla tanıyıp üzerine öyle bir rolün üstesinden geldi ki Müslüm Gürses'in hayatını e, konu aldığı filmde Müslüm Gürses'in çocukluğunu ve gençliğini oynadı.
Hakikaten öyle.
Ve müthiş oynadı, şahane oynadı.
Şahane oynadı. Şahane oynadı.
Ve sö- orada söylediği bütün şarkılarda hepsi hit oldu. Çok güzel bir sesi var, çok güzel bir ailesi var. Ben Adanalı kardeşimi davet etmek istiyorum. Güzel bir Adana türküsüyle o Müslüm e, filmindeki türküyle gelecek. Coşacağız, eğleneceğiz. Kocaman alkış istiyorum yönetmenim. Şahin Kendirci geliyor.
Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hey kardeş gel gidek. Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana güzel derler.
Kardeş gel gidelim. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur. Hey kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur. Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya gel gidek, Adana güzel derler. Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya gel gidek, Adana güzel derler. Hey kardeş gel gidek. Adana'nın ovası, yaz bahardır havası, şen olur hep yuvası. Hey kardeş gel gidek. Adana'nın ovası, yaz bahardır havası, şen olur hep yuvası. Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya gel gidek, Adana güzel derler. Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya gel gidek, Adana sıcak derler. Hey kardeş gel gidek. Hey hey kardeş gel gidek. Hey hey kardeş gel gidek.
Bravo! Şahin Kendirci. Şahin ağzına sağlık.
Eyvallah.
Evet, bir Adanalı olarak sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi beşe girmiş bulunmaktayız.
Evet.
Senin düşüncelerin Adana ile ilgili. Sen de Adana'da doğdun, büyüdün.
Evet yani <clears throat> çoğu insan beni baba tarafından Urfalı biliyor. Ama buradan söyleyeyim, evet baba tarafım tabii ki Urfalı. O tarafı da çok seviyorum ama ben doğma büyüme Adanalıyım arkadaşlar. Artık bir yere posterimi mi koyarsın Adana olarak belli edersin.
Adanalıyım.
<laughs> Ne bileyim ne yaparız, ben Adanalıyım, bilginiz olsun. Ama baba tarafım Urfa'yı da çok seviyorum. Ee, yani bazı insanlar böyle Adana'yı anlattığı zaman, eksik anlattığı zaman dahil olma gereği bulurum. Memleketimiz güzel tanısın diye, ama Kemal abi de benim memleketlim olduğu için gayet doğru anlattı Adana'yı. O yüzden hiç ona zaten bir şey demiyorum.
Cansın eyvallah.
Ee, mutluyum Adanalı olduğum için ya ben.
Sen nesini özlüyorsun en çok Adana? Artık daha fazla İstanbul'dasın tabii.
Evet tabii yani uzun zaman oldu İstanbul'dayım. Ben kokusunu özlüyorum abi Adana'nın ya. Gittiğim zaman hissettiğim o huzurunu, rahatlığını, konforunu şey yapıyorum. Ben çok güvenilir hissediyorum orada.
Kar...
Yanlış anlaşılmasın, biz Adanalıyız, her yerde güvenilir hissediyoruz da.
Güzel.
Ama Adana bir başka yani tabii ki.
Adanalıyık, Allah'ın adamıyık.
İyi konuşuyor ha adam.
He?
Bana bak iyi konuşuyor ha.
<laughs>
<laughs> Güzel.
İyi anlatıyor ha. Vallahi güzel anlatıyor.
Şu, şu bir Adana lehçesi şöyle bir sokakta bir karşılaştınız ikiniz.
Biz
Şöyle bir konuşsanız.
şimdi bak zaten burada böyle konuşuyoruz.
Heh.
Adana'ya daha adım atıyorum. Hoş geldiniz. Kardeş hoş bulduk. Ne, ne aradı hemen buraya girdim.
Allah aşkına bir Adana'dasınız şimdi, aynı mahallenin çocuklarısınız.
Nereye götür? Sen, seni nereye götürdün?
Ha.
Şöyle bir sohbet edin bak.
Aynı mahallenin çocuklarıyız.
Ha ama tamam nereliyiz mesela? Çünkü mesela Akkapalı da olabilirim oğlum. Beni biliyorsun Akkapalı da olabilirim.
Evet. Habibe, Kişkifek Habib falan da olabilir.
Tabii. Oğlum keş keş tamam.
Evet, aynen öyle.
Şimdi o da var.
<laughs>
Bildin. Şimdi bu, bu da var mesela. Bir devlet hastanesinde orada geziyor olabiliriz. Oğlum.
Sen Adana, sen Adana'dan uzun süredir ayrıldın. Geldin, Şahin'i gördün. Şahin de arkadaşın adam.
Vay canlı yerim sen canlı yerim kardeşim benim.
Abi ben.
Ne yapıyorsun?
E, sen ne yapıyorsun abi?
İyi yani ayıkıyoruz işte buralarda takılıyor.
Nereye gidiyoruz? Hangi kent? Nerede kebap yiyoruz?
Ee, kebabı <laughs> söylüyordum aslında.
İsim söyleme. İsim söyleme.
Kebabı eniştem <laughs> tam geliyordu vallahi tam o.
E, sponsor vermiyoruz.
He he bakacak ona parasını versinler konuşuruz Alişan. Biliyorsun Alişan abi.
Bilin mi?
Bizi biliyorsun he.
Bilindi.
Abi hepsi mevcut.
Güzel ya.
Çok şükür. Biz Allah'a şükür Adanalıyız bu arada yani.
Bu arada aynen öyle.
Allah'a şükür Adanalıyız ne yapalım?
Değiliz herkes gibi sıradan. Şükürler olsun Adanalı yaratmış yaradan.
Vay güzel, güzel. O zaman o zaman şöyle bir Adana Demirspor'a, Adana Spor'a.
Ben de Adana Demirsporluyum bu arada.
Ben de Adana Spor. Adana Spor'umuz da var tabii.
Destekliyorum Adana Spor'u da ama
Onu da es
Ya o da var,
kesinlikle,
geçmiyoruz.
Adana sporumuz da var kesinlikle.
kesinlikle.
Bütün Adanalı taraftarlara o zaman Adana Demirspor'la özdeşleşen bir şarkı var. Bir mavi mavi var.
Evet.
Bir okuyalım mı?
Oo çok güzel olur.
Hadi birlikte okuyalım.
Hadi geç gelsin o zaman. Hadi.
Yıllardır bir özlemdi yanıp durdu bağrımda. Yıllardır bir özlemdi yanıp durdu bağrımda. Tam ümidi kesmişken Onu gördüm karşımda.
Mavi mavi masmavi, lacivert açık mavi, bu sene şampiyonuz Çukurova'nın rengi.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari?
Hayat denen bu yolda yürürken adım adım, hayat denen bu yolda yürürken adım adım, mutluluğu ararken, güzelliği ararken birden ona rastladım.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, şu gelen kimin yari?
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, şu gelen kimin yari? İşte bu. Çok sever bunu Adana tribünleri.
Burhan abiye de selamlar olsun, sevgili Burhan Bayar'a.
E, o da Adanalı.
Burhan abimize yani bu şarkıların çoğunda imzası olan şahane bir insan ya.
Aynen öyle.
Ben bunu tribün, tribün şarkısı olarak yaptım.
Değiştirerek.
Tabii ha, değiştirerek işte. Burhan abiden izin aldık.
Nakaratını.
Tribün şarkısı olarak yaptım.
Vallahi.
Adana Demirspor maçlarından önce okunuyordu. Bir maçtan önce okundu. Yenildi Adana Demirspor, bir daha çalmadılar. <laughs>
<laughs> Senin de ayağın uğurludur hakikaten. Ha, onu biliriz abi.
Ama o sene ama o sene şampiyon olduk. O sene şampiyon olduk.
Ayağın da uğurludur.
Süper.